Düşerken başını vurmuş. Beyin tomografisi alalım. Kan alınsın, teste yollansın. Neden düştüğünü araştıralım. Tamam. Hadi çabuk, acele edin. Odayı hazırlayın, çabuk.
Tansiyon nabız normal hocam.
Sakın ölme Zeynep. Sakın. Kim olursan ol. Olursan ol. Beni bırakma. Her şeye katlanabilirim. Ama sensizliğe dayanamam.
Anne! Nereye kayboldun ya? Arıyorum, telefonuna da bakmıyorsun. Zaten içirdin bana o iğrenç şeyi. Neymiş? Ateşim çıktı diye Emre Bey benimle ilgilenecekmiş. Aman ne ilgilendi hiç sorma. Ya adam doktor, anlamayacağını mı sandın? Sayende yine rezil oldum Emre'ye. Bir de azar işittim üstüne. Ağzımın payını verip gönderdi beni.
Ay bir sus be. Boşaldı yine çenenin zembereği. Yürü hemen gitmemiz lazım buradan.
Dur, ne oluyor? Ne bu telaş?
Gitmemiz lazım hemen. Hapislerde çürüyemem ben. Yürü.
Anne ne hapishanesi, ne diyorsun?
Cansu. Katil oldum ben.
Ne? Anne ne demek bu?
Katil oldum ben diyorum. Zeynep'i öldürdüm.
Ne yaptın? Zeynep'i mi öldürdün?
Ay ne yapayım? Çok üstüme geldi. Ben de sinirlendim. Şöyle ittiriverdim. Merdivenlerden düştü. Öyle yatıyordu yerde cansız. Öldü galiba. Cansu, katil oldum ben. Bitti. Mahvoldum. Yürü. Hemen gitmeliyiz buradan.
Tarık beni bırakamazsın. Yapamazsın Tarık. Tarık ben seni çok seviyorum. Tarık ne olur beni bırakma Tarık.
Meltem.
Ben seni çok seviyorum Tarık. Ne olur beni bırakma Tarık.
Meltem dur, rezil oluyoruz dur.
Yeter! Olursak olalım. Umurumda değil. Bıktım senin kurallarından. Başkalarının hayatları, başkalarının dertleri, başkalarının söyledikleri. İkinci plana atılmaktan yoruldum.
Meltem, ben kafandaki insan değilim demek ki, tamam mı? Ben buyum, değişemem. Biz birbirimize göre bir eş değiliz yani.
Hayır sen böyle değildin. Sen böyle değildin. O köylü kızı geldikten sonra değiştin Tarık. Tarık sen bana beni kıskanıyorsun diyorsun ama kendini görmüyorsun. Hayatım bak sen. <laughs> Tamam ben kötü şeyler yaptım. Tamam tamam ben kötü şeyler yaptım ama beni gör diye Tarık.
Beni fark et diye yaptım. Ama sen, sen beni fark etmiyorsun. Ben ne yaparsam ne etsem sen beni fark etmiyorsun Tarık.
Aramızdaki sorun masum bir kıskançlık değil sadece. Sen o tanıdığım eski iyi kalpli Meltem değilsin artık. Çok değiştin. Ya da hep böyleydin bilmiyorum. Ayrılmak ikimiz için de en doğru karar Meltem.
Tarık! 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 Tarık ben seni çok seviyorum. Ne olur gitme.
Meltem yapma ne olur, ne yapıyorsun? Kalk ayağa lütfen kalk.
Beni affettiğini söyle. Beni affettiğini söyle.
Meltem gel buraya. Gel buraya bak. Anla beni. Biz birbirimize göre değiliz. Anla lütfen. Hiç de olmamışız zaten.
Ne pahasına olursa olsun senden vazgeçmeyeceğim. Bu evlilik olacak. Bu evlilik olacak.